Eğitimhane'den herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar sizler için 9. sınıf matematik ders kitabının sayfa 65 ve 66 alıştırma çözümleriyle beraberiz. Diğer alıştırmaların çözümlerini de sayfamızda bulabilirsiniz, kanalımızda bulabilirsiniz bu içerikleri. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruya baktığımız zaman bir Venn şemamız var. Yandaki verilen Venn şemasına göre aşağıda istenilen kümeleri liste yöntemiyle yazınız. Şimdi öncelikle bize A kümesini soruyor. A şıkkında A kümesini yazalım liste yöntemiyle. Bu A kümemizde hangi elemanlar var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ikinci B kümemizi yazalım. B kümemizde hangi elemanlar var? 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6, 7. C şıkkında A bileşim B'yi soruyor. A bileşim B buradaki iki kümede gördüğünüz bütün elemanları yazıyorsunuz sırayla. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye kadar olan elemanların hepsini yazıyoruz. A kesişim B burada ortak elemanları yazıyoruz. Ortak elemanlarımız şu ortadaki bölgeydi. O zaman 4 ve 5 olacak. Evet, D şıkkında ise B fark A'yı soruyor. Yani B'de olup A'da olmayanlar, bunlar da 6 ve 7 olacak cevabımız. Evet arkadaşlar, birinci soruyu bu şekilde çözdük. Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soruda yanda verilen Venn şemasına göre aşağıdaki istenilen kümeleri liste yöntemiyle yazınız. Yine liste yöntemiyle bu kümeleri teker teker yazalım. Şimdi A üzeri şu işaret varsa bu tümleme demektir. Yani A'da olmayanları alacağız. A'da olmayanlar A'nın dışındakiler. Burada D, E, F oluyor. B'nin tümleyeni, yani B'de olmayanlar A ve B gördüğünüz gibi. Şimdi şuna bakalım. A kesişim B'nin tümleyeni, yani ortak elemanların dışındakiler. Bunlar da A, B, D, E ve F olacak. Şimdi şuna bakalım. A bileşim B'nin tümleyeni. A bileşim B'nin tümleyeni demek şu iki kümenin dışında kalan eleman var mı? Dışarıda şurada diyelim ki bir K olsaydı K yazacaktık. Ama olmadığı için ne yapıyoruz? Böyle bir elemanımız yok. Cevabımız boş küme olacak. Şimdi gelelim D şıkkına, evrenselin tümleyeni. Evrenselin dışında herhangi bir eleman olmadığı için bunun cevabı da boş küme olacak arkadaşlar. Veya liste yöntemiyle şöyle de yazabilirsiniz. Liste yöntemiyle dediği için biz bunu kullanalım. Şimdi geldik üçüncü soruya. Yukarıda 3 tane kümemiz var. Kümeleri veriliyor. Buna göre diyor hangi kümelerin ayrık küme belirttiğini bulunuz.
Şimdi bu kümelerin elemanlarını yazalım. Ayrık küme, ortak elemanı olmayan kümelere ayrık küme diyoruz. ABC kümelerin hangilerinin ayrık olduğunu bulacağız. Şimdi A kümesi ne diyor bize? Şurada. X tek doğal sayı. Tek doğal sayılarımız 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 nereye kadar gidecek? Sonsuza kadar gidecek. Bu sonsuz bir küme. B kümesine bakalım. B kümesi X. Öyle ki X çift tam sayılar. Çift tam sayılar. Tam sayılardan negatif olduğu için eksi sonsuzdan gelir. Eksi 6, eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6, nokta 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 8, 10 diye sonsuza kadar gider. Bu da sonsuz bir küme. Sadece çift sayılardan oluşuyor. C kümesine bakalım. X öyle ki X pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar diyor. O zaman 1 ile başlamalıyız. 0 çünkü işaretsiz. Tek veya çift demiyor. O zaman hepsini alacağız. 1, 2, 3, 4 böyle gidecek. Yine bir sonsuz küme söz konusu. Şimdi ayrık küme az önce söyledim. Ortak elemanı olmayan kümelere ayrık küme diyoruz. Hangi kümeler ayrık? A ile B ayrık kümelerdir. Diğerleri ayrık küme değil çünkü ortak elemanları var. Mesela A ile C'nin ortak elemanı var. B ile C'nin de ortak elemanı var. Başka da ayrık kümemiz zaten yok. Evet, geldik dördüncü soruya o zaman. Dördüncü soruya bakacak olursak yandaki şemada sayılar bulundukları bölgelere ait eleman sayılarını belirtmektedir. Buna göre şimdi yani bu sarı bölgede 5 yazıyor. Burada 5 tane eleman var. Şurada ortada 2 tane eleman var. Şurada 3 tane eleman olduğunu gösteriyor. Buna göre diyor A bileşim B kaçtır? A bileşim B arkadaşlar A ve B'nin bütün elemanlarını alıyorsunuz. Ortak olanları ve ayrık olanları hepsini alıyoruz. O zaman 5, 2 ve 3'ü topluyoruz. 10 elemanlı bir küme olacak bu. A kesişim B demek ortak eleman sayısını soruyor. Burada cevabımız 2 olacak. C şıkkına bakacak olursak A fark B ile B fark A'nın eleman sayılarını topla. A fark B'de 5 tane elemanımız var. B fark A'da 3 tane elemanımız var. Toplarsanız cevabımız burada 8 olacaktır. Şimdi geldik 5. soruya. Şöyle 5. sorumuza bakacak olursak 25 kişilik bir sınıfta 10 kişi matematik dersinden başarılıdır. 16 kişi Türkçe dersinden başarılıdır. 7 kişi her iki dersten başarısızdır. Verilenlere göre bir Venn şeması çizerek eleman sayılarını uygun bölgelere yazınız diyor. Şimdi şu bizim matematik dersinden başarılı olanlar, şurası Türkçe dersinden başarılı olanlar, şu da bizim sınıfımız yani evrensel kümemiz.
Evrensel kümemizi yazdık. Şimdi her iki dersten başarısız olan 7 kişi, bu dışarıda 7 kişi var. O zaman 25'ten 7 çıkaralım. 18 kişi matematik ve Türkçe dersinde olmalı. Yani birleşimleri 18. Şu iki dersin toplamını yapıyorum. Yani 10 ile 16'yı topluyorum. 26 yaptı. Bu 26'dan 18'i çıkarın. Bu çıkardığınız sayı, yani sonuçta kalan sayı 8 olacak değil mi? Bu 8 ortak eleman sayısıdır işte. Ortak olan bölgede 8 tane elemanımız var. Şimdi matematik dersinden başarılı 10 kişiydi. 8 ortak bölgede, o zaman 2 tanesi sadece matematikten başarılı. Şimdi 16 kişi Türkçe dersinden başarılıydı. 8 tanesi ortak bölgede. O zaman 8 tanesi de sadece Türkçe dersinden başarılı olan bölgede olmak durumunda. Evet, bu Venn şemasını çizerek elemanları uygun bölgelere yazdık arkadaşlar. Bu şekilde çözümümüz. O zaman geçelim 6. soruya. Evet, bize ne diyor? Aşağıda verilen Venn şemalarının içini altında belirtilen kümeleri gösterecek şekilde tarayınız. Şimdi birinci arkadaşlar Venn şemamızda A bileşim B fark C'yi soruyor. A bileşim B, A ile B'nin bütün elemanlarını alıyoruz. Bunun C'den farklı olan bölgesi neresi? Şurası arkadaşlar, hemen çizeyim. C bölgesini sadece taramıyoruz. C bölgesine girmeyeceğiz. Orası fark diyor çünkü C bölgesini çıkarmak zorundayız. Evet, birincisinin tarama modeli buydu. İkinciye bakacak olursak A kesişim B'nin C'den farkı nedir? Şimdi C bölgesine sakın dokunmuyoruz. Onu çıkarıyoruz çünkü. A kesişim B ise şu ortadaki bölgeydi. Bu ortadaki bölgeden C'yi çıkarırsak bakın şu alttaki küçük yerle yukarıdaki küçük yer kalıyor. Bu şekilde bir tarama işlemi yapıyorsunuz. Şimdi geldik diğerine. A fark B. A fark B A'da olup B'de olmayanlar, yani şuradaki şöyle yarım ay şeklindeki bölgemiz olacak. A kesişim B diyor son arkadaşlar şıkkımızda. A kesişim B demek ortak elemanlardı. Şu ortak elemanların olduğu bölgeyi, yani ortayı karalıyoruz, çiziyoruz. Evet, 6. soruda bu şekildeydi. Geldik 7. soruya. Aşağıda verilen Venn şemasına göre istenilenleri bulunuz diyor. Şimdi H kümemiz var, M kümemiz var, bir de evrensel kümemiz var. Bakalım H kümemizde hangi elemanlar var? H kümemiz yani şu 1, 2, 3 elemanların olduğu sınırları gösteriyor. Cevabımız 1, 2, 3 olacak. Peki B şıkkında ne diyor? E'nin yani evrensel kümenin H'nin tümleyeninden farkı. H'nin tümleyeni H'nin H'de olmayanlar. H'de olmayanları almayacaksınız. Bak şunları almıyoruz. Bu bölgeyi almazsak arkadaşlar elimizde 1, 2, 3 kalıyor. Yani H kümesi kalıyor.
1, 2, 3. Tamam, bunu da bu şekilde çözdük. Şimdi şurayı sileyim. Peki C şıkkında ne diyor? Evrensel küme fark H kesişim M'nin tümleyeni. Yani H kesişim M'nin ortak elemanların dışındakileri çıkaracağız. Yani ortak elemanımız 2, 3. Bunların dışındakileri almayacaksınız. Bunları alamazsınız. Çünkü H kesişim M'nin tümleyeni şu karaladığım elemanlar. Bunları evrenselden çıkar. Elimizde 2, 3 kaldı. Evet, bunu da bu şekilde çözdük. Şurayı bir silelim yine. Şimdi geldik Ç şıkkına. Ç şıkkında bize ne diyor? M kümesinin eleman sayısı. M kümesinde bakarsanız şurada 2, 3, 4, 5 ve X var. Yani 5 tane eleman var. Bir de M'nin tümleyeninin eleman sayısı. M'nin tümleyeni M'nin dışındaki elemanlar. Bunlar ne arkadaşlar? 1, Y ve T, yani 3 tane var. Bunların toplamını soruyor. Cevabımız 8 olacak bu soru için. Şimdi geldik arkadaşlar 8. soruya. A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere. A kesişim B bölü 2 eşittir. A bileşim B'nin eleman sayısı bölü 10 eşittir. A fark B'nin eleman sayısı bölü 5. Ve A bileşim B'de 60 tane eleman bulunduğuna göre B fark A kaçtır diyor bize. Şimdi şuraya dikkat edelim. 2, 10 ve 5 var. O zaman A kesişim B'de 2'nin katı kadar eleman vardır. A bileşim B'de 10'un katı kadar eleman vardır. Yani paydası kadar eleman vardır. A kesişim B'de ise 5'in katı kadar eleman vardır. Şimdi şöyle çizelim şu kümeleri. Şu A kümesi, bu B kümesi. Şimdi kesişimde 2'nin katı kadar eleman vardı. A fark B'de 5 kat eleman vardı. A bileşim B'de 10 kat eleman vardı. Bileşim 10 kat ise bakın 5, 2 daha 7. Buraya 3 kat kaldı. Sonra A bileşim B'yi bize 60 vermiş. Şuranın toplamı 60. Yani 10K eşittir 60. Zaten şurası da 10K'ydı. 10K eşittir 60. K buradan kaç çıkıyor? 6 çıkıyor. Diyor ki B fark A'nın eleman sayısı kaçtır? B fark A 3K. Yani 3K'yı soruyor bize. K yerine de 6 yazın. 3 kere 6 cevabımız 18 tane olacak burada eleman sayımız. Evet arkadaşlar 9. soruyu da pardon 8. soruyu da bu şekilde çözdük. Geldik 9. soruya. Ne diyor? A ve B kümeleri E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. Buna göre şu ifadenin kümesin en sade şeklini bulunur. Şimdi şöyle bir bakayım ben ifadeye. Evet, şöyle bir baktık. Bunu en sade şekilde yazacağız. Yazalım.
Şimdi A bileşim yazdım. Bu tümlemeyi yani değili içeri dağıtıyorum. İçeri dağıtırken B'nin değili arkadaşlar bileşim kesişim işlemi bileşime dönüşecek, A'nın değili. Sonra kapattık parantezi, kesişim işlemi B'nin değili. Kesişim A bileşim B. Şöyle yapacaksınız. Şimdi bakın burada iki tane sembolde bileşim işlemi olduğu için bu harfleri hareket ettirebiliyoruz. Yani tutalım şu B ile A'yı, B'nin değil ile A'yı yer değiştirelim. B'nin değili bileşim A bileşim A'nın değili. Böyle yaptık. Kesişim. Şimdi burada da B'yi içeri dağıtıyoruz. Dağıtalım. B'nin değili kesişim A. Sonra bileşim B'nin değili kesişim B. Şimdi şu ifade bir küme ile bir kümenin içinde olmayanları birleştirirsen evrensel kümeyi bulursun. Yani kümenin kendisi artı dışındakiler evrensel olur. Evrenselle herhangi bir şeyi birleştirirsen yine evrensel olacağı için bizim şuradaki ifademiz evrensel küme olacak. Evrenselle neyi birleştirirsen birleştir evrensel. Evrensel çünkü hepsini kapsıyor. Şurada ise bir kümenin dışındakilerle kümeyi kesiştirirsen boş küme olur, değil mi? Ortak eleman yok çünkü. Bununla kesişim yazıyoruz. Sonra arkadaşlar herhangi bir ifade ile boş kümeyi birleştirirsen boş kümenin etkisi yok çünkü elemanı yok. Neyi birleştireceksin ki? Şurası kalacak. Yani B'nin tümleyeni kesişim A. Devam edelim. Şimdi evrenselle B'nin tümleyeni kesişim A'yı kesiştirirsek zaten evrenselde bütün elemanlar vardı. Şuradaki elemanlar olacak kesişim. O zaman cevabımız B'nin tümleyeni kesişim A olmuş olur. Şimdi geldik arkadaşlar 10. soruya. Ne diyor? A bileşim B kesişim C eşittir A bileşim B kesişim A bileşim C olduğunu sembolik mantık kurallarını kullanarak bulunuz. Şimdi burada bileşim yerine veya bağlacı kullanıyoruz. Kesişim yerine V bağlacı kullanıyoruz. Peki biz bunu dağıtalım şöyle. O zaman A bileşim B, A bileşim diyorum, düzeltiyorum. A V, A veya B ve A veya C olacak. Evet, şimdi karşıda da bakalım, şurada bileşim yerine veya yazıyoruz. A veya B.
Kesişim yerine de V bağlacını kullanıyoruz. A veya C oldu. Evet, bu ikisi birbirine eşit çıktığı için sonuçta sembolik mantık kurallarını kullanarak biz ne yaptık? Bunu göstermiş olduk. Şimdi geldik 11. soruya. Burada tabii bu küme yerine PQ göstereceksiniz. Mesela A yerine P alın, B yerine Q sembolünü kullanın, C yerine de R sembolünü kullanın. Yani önermeleri kullanmamız gerekiyordu. Ben orada onu göz önüne almadım. Siz bu şekilde yazabilirsiniz. Yani şurada dediğim harflerin yerine P, Q, R sembollerini kullanabilirsiniz. Geldik arkadaşlar 11. soruya. A kesişim A'nın tümleyeni eşittir boş küme olduğunu sembolik mantık kurallarını kullanarak gösteriniz. Şimdi sembolik mantığı kullanalım. A yerine P önermesini kullandık. Bizim burada kesişimimiz V bağlacını gösteriyor. P'nin değili. Peki devam edelim. Şimdi V bağlacımız var. Biri olumlu, biri olumsuz. Bunları V bağlacıyla arkadaşlar bağlarsak sonuç 0 çıkacaktı. Yani boş küme oluyor. 12'ye gelelim. A ve E evrensel kümenin alt kümeleridir. Buna göre evrensel küme fark A'nın tümleyeninin A olduğunu sembolik mantık kurallarını kullanarak gösteriniz diyor. Evet, 12. soruda arkadaşlar burada sembolik mantık kullanarak şu ifadenin A'ya eşit olduğunu göstereceğiz. Şimdi evrensel küme sembolik mantıkta 1 ile gösterilir. Fark işlemi bizim için V bağlacı. A kümesini de şöyle P ile gösterelim. Şimdi fark aldığımız için burada P'nin değilini yapıyoruz. Üzerinde değili var. Denktir. Devam edelim. Bu değili içeri dağıtalım. 0 veya P oldu. Şimdi veya bağlacında 0 varsa 0'ın bir etkisi yok. Sonuç P'ye bağlı. Sonuç arkadaşlar eğer P 0 ise sonuç 0, P1 ise sonuç P 1'dir. Onun için sonuç P'ye bağımlı olduğu için cevap P olacak. P de A olduğu için evet göstermiş olduk. Sonuçta A'yı bulmuş oluyoruz. Şimdi geldik 13. soru ve son soruya. A kesişim B'nin değili, kesişim A bileşim B'nin değili küme sembolleri işlemini sembolik mantık kurallarını kullanarak en sade biçimde getiriniz diyor. Şimdi A yerine P sembolünü kullanayım. P önermesi, P kesişim Q'nun değili. Kesişim yerine de V bağlacı kullanıyoruz. Kesişim yerine yine V kullanıyoruz. Burada da P veya kullanıyoruz bileşimi yerine.
Evet. Bu şekilde yazdık. Şimdi şu değili içeri alan, parantez dışındaki değili içeri alıyorum. P ve Q'nun değili ve P'nin değili ve Q'nun değiline dönüşecek. Şimdi dikkat edin. Şurada ikisinde de Q'nun değili var. Q'nun değili parantezini aldık. Yani şunla şunu da yer değiştirebilirsiniz aslında. Neden yer değiştirebilirsiniz? Onu da söyleyeyim. Çünkü bağlaçlarımızın hepsi V bağlacı. O zaman semboller yer değiştirebilir. P ve P'nin değili, V, Q'nun değili ve Q'nun değili. Şimdi V bağlacında biri olumlu biri olumsuz ise sonuç sıfırdı. 0 V. Şimdi burada da ikisi aynı. Sonuç arkadaşlar 0 veya 1 olabilir. Eğer şu Q'nun değili 1 ise sonuç 1, 0 ise sonuç 0. O zaman burası Q'nun değili olacak şu ifade. V bağlacında eğer 0 varsa sonuç her zaman 0'dır. Hiç düşünmeye gerek yok. Çünkü 0 ve herhangi bir ifade sonuç 0 olacaktır. Evet, bu çözümleri sizler için yaptık, bitirdik arkadaşlar. Sizlere tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın.